Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili seyirciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen bu sabah kahvaltıda basın mensuplarıyla bir araya geldi. 15 Ağustos'ta Erzurum'da büyük bir organizasyon gerçekleşecek. 11.si düzenlenecek olan Uluslararası Palandöken Karate Turnuvası'nın hazırlıkları kapsamında Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen açıklamalarda bulundu. Başkan Sekmen ayrıca diğer konularda da önemli açıklamalar yaptı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Tebriz Kapı Çarşısı'nda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Kentin sorunlarını, yaptıkları ve yapacakları projelerden söz eden Başkan Sekmen, göreve geldikleri günden bugüne kadar çok yoğun bir tempoda çalıştıklarını ve halkla iç içe olduklarını söyledi.
Amacımız Erzurum halkına, bu bölgeye en güzel katkıları sağlamak ve hemşehrilerimizin, bölge halkının gelişmekte olan refahtan pay almalarını sağlamak üzere çalışmalara başlamış bulunuyoruz.
Erzurum'un her alanda kabuğunu kırması için ellerinden geleni yapacaklarını sözlerine ekleyen Başkan Mehmet Sekmen, şeffaf bir belediyecilik sergilendiğini ve Erzurum'un çıkarları doğrultusunda hareket edildiğini vurguladı.
Erzurum yüksek irtifalı kamp merkezi olacak. Geldik, tesisleri tamamladık. Hamdolsun şu ana kadar 20'ye yakın takım kamp yaptı. İnşallah hedefimiz bunu. Bizim zaten ilk hedefimiz 20 idi. Yani bu yıl 20 takıma kamp yaptırabilirsek daha çok da ikinci ve üçüncü lig takımlarına, ama yurt dışında Azerbaycan, Gürcistan ve yine diğer komşu ülkelerden olmak üzere ve yine ülke içerisinde Süper Lig takımlarımızdan da takımların katılımıyla 20 takım kamp yapıyor. Aldığımız izlenim gayet olumlu. Şimdi bir hedef daha koyduk. Bu sahaları 5 değil 10'a çıkartalım. İnşallah önümüzdeki yıl kamp sezonunda 10 sahayla, bu arada valiliğimizin de bir 4-5 saha yapımı söz konusu İl Gençlik Müdürü ile beraber Ve böylece şehrin bir kamp merkezi haline getirilmesi inşallah sağlanmış olacak.
Başkan Sekmen ayrıca 2011 Dünya Üniversiteler Kış Oyunları için 94 milyon liraya yaptırılan ve 15 Temmuz'da göçen Türkiye'nin ilk tek kayakla atlama kuleleri ile ilgili soruşturmanın sürdüğünü de anımsattı. Hayvancılıkla ilgili olarak Doğu Anadolu bölgesine yeni teşviklerin uygulandığına dikkati çeken Başkan Sekmen, kurslara katılmış, eğitim sertifikası almış, çoban istihdam eden her çiftçiye 5.000 lira destekte sağlanacağını bildirdi. 15 Ağustos tarihinde bu yıl 11.si yapılacak olan Uluslararası Palandöken Karate Turnuvası hakkında da açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, için yapılacak her çalışmada Büyükşehir Belediyesi'nin destekte bulunacağını belirtti.
Hedefimiz inşallah bu konu üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Yine bir sözüm vardı. İlk ay, 3 ay içerisinde şehrin kanal bacaları yükseltilecek, asfalt çukurları doldurulacak. Ekip başladı. Şu anda ana caddeler olmak üzere bacalarımız asfalt seviyesine getiriliyor. Hedef de burada şuydu arkadaşlar. Malumunuz bacalar düşük olursa bunlar atık su bacaları. Yağmur suları bunların içerisine girer ve taşınmaz hale gelir. O mevcut suyla beraber atık suyu taşıyamaz. Bunun için böyle bir çalışma başladı. Hedefimiz ana caddelerde araçlar çukurlara düşmeyecek. İnşallah bu konuma gelecek. Yine arkadaşlar şehrin ısıtılması ile ilgili bir çalışma başlattım. Raporlar çıktı. Türkiye'mizde şu anda şehir bazında yok. Şehrin bizde şu anda adet doğalgazla şehirler ısıtılıyor. Biz bunun yerine daha ucuz maliyetli bir ısıtma sistemi bulabilir miyiz? Bunun için de başta Sovyet bloku ülkeler olmak üzere yine batıda kış şartları bize uygun olan ülkelerin şehirleri de nasıl ısıtılıyor diye bir çalışma yapıyoruz. Eğer bu işte arzu ettiğimiz ortamı yakalayabilirsek önümüzdeki altyapıyla beraber bu sistemi de değiştirmek. Bunu da Başbakanıma arz ettim. Başbakan dedi raporlarını ve projelerini bir oluştur, sun, hep beraber görelim.
Evet, 10 Ağustos tarihinde yani pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimi gerçekleşecek. Peki acaba vatandaşlar bu seçimlere nasıl ilgi gösteriyor? İşte bugün ekibimiz mahalle muhtarlarını dolaştı. Özellikle Ömer Nasuhi Bilmen Mahallesi'nde mahalle muhtarı Tahir Sağsöz 12.000 seçmenleri olmasına rağmen şu ana kadar sadece 1500 seçmenin seçim kağıdını almaya geldiğini açıkladı.
Hafta sonu yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi halk seçimlere fazla ilgi göstermiyor. Öyle ki mahalle muhtarlıklarında bulunan seçmen kağıtları muhtarlıkların masalarında kaldı. Seçimlere sadece 5 gün kalmasına rağmen vatandaşların seçim kağıtlarını almadığı gözler önüne gelirken Ömer Nasuhi Bilmen Mahallesi Muhtarı Tahir Sağsöz toplam 12.000 seçmenlerinin olmasına rağmen şu ana kadar sadece 1500 seçmenin kağıtlarını almaya geldiğini söyledi. Sağsöz ayrıca mahallelerin birleştirilmesinin de kendilerini zora soktuğunu ve muhtarların yeni uygulamayla çok büyük sıkıntılar yaşadıklarını ileri sürdü.
Vatandaşımıza biz kendi imkanlarımız dahilinde binalara yazı yapıştırdık. İlla gelin çağrıda alın diye. Yalnız vatandaşımız bu konuda çok duyarsız. Eskisi gibi değil, malumunuz mahallelerimiz büyüdü. Büyüdüğü için dağıtmada da güçlük çekeceğiz yani. Bir an evvel hiç olmazsa kalabalık olmadan, yoğunluk olmadan çarklarımızı alın. Seçim kurulu bize dedi ki cuma günü getir verin, geri iade edin çarkları, kalanları. Peki pazar günü Allah nasip ederse seçim olduğu zaman bu vatandaş nereden gidip çağırdığını bulacak? Hangi sandıkta olduğunu bilmiyor. Ha internet aracılığıyla bulur gider oyunu kullanırsa bunlara da bir şey diyecek halimiz yok. Yalnız şu anda görüyorsun yeğenlerim sağ olsun her zaman için bize yardımcı olan genç kardeşlerimizi, ekibimizi kurduk burada. Beklirik, vatandaşı beklirik. Tekleme, gelenler de tekleme. İnşallah yarın öbür gün çoğunlukla gelir de sadece ben değil, Erzurum'daki bütün sakinlerimize, bütün insanlarımıza seslenirler. Bir an evvel gitsin alsınlar. Kalabalık olmadan, kalabalığa izdiham vermeden diğer muhtar arkadaşlarımda da aynı kalabalıklar mevcuttur, olacak. Bir an evvel gitsin seçmen çarktan alsınlar, güzel sandık yerlerini bilsin, oylarını kullansınlar. Başka bir diyecek halim yok.
Sevgili seyirciler, malum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dünkü oturumda kavga yaşanmıştı ve o kavgaya karışanlardan biri de AK Parti Erzurum Milletvekili Muhyiddin Aksak'tı. Muhyiddin Aksak bir MHP'li milletvekiline yumruk atmıştı. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Zekai Kaya da bugün yazılı bir açıklama yaparak Muhyiddin Aksak'ı sert bir dille eleştirdi ve ateşle oynama dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin boks ringine dönmesine tepkiler devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanı Zekai Kaya, hemşehrisi ve AK Parti Milletvekili Muhyiddin Aksak'ı Başbakan'a yaranmak için mecliste sık sık şiddete başvurduğunu iddia etti.
MHP'li milletvekillerine saldırının kendilerini üzdüğünü ifade eden Zekai Kaya, Aksak'ı ülkücü camiayı tahrik etmekle suçladı. Aksak'ın şiddet istemesi halinde kendilerinin Erzurum'da olduğunu hatırlatan İl Başkanı Zekai Kaya, bizim de sabrımızın bir sınırı var. Aksak eğer şiddete mahirse biz buradayız, Erzurum'dayız. Bu Aksak'a son uyarımız. Ateşle oynamasın. Ateşle oynadığının farkında olsun. Bu kendisine son uyarımız dedi. Kaya, Muhyiddin Aksak belediye başkanı olduğu dönemde yolsuzluk ve hırsızlıklarını örtmeye çalışıyor. Elleri kelepçeli olarak cezaevine götürüldüğü günleri hatırlayacak olursa Aksak'ın saldırılarını anlamak daha kolaylaşıyor ifadelerini kullandı. Bilgi ve birikimi olmayan kişilerin şiddete başvurduğunu da sözlerine ekleyen Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Zekai Kaya, demokratik eleştiriler karşısında bir insanda bilgi, birikim yoksa o kişinin yapacağı şey şiddete başvurmaktır. Çünkü bu kişinin yapacağı, gösterebileceği başka herhangi bir meziyeti yok. Aksak da kavgayı becerdiğinden değil, dostlar alışverişte görsün diye milletvekilimize meclis çatısı altında çirkin saldırıyı gerçekleştirmiştir. Kendisini son kez uyarıyor ve kınıyoruz dedi. Palandöken Belediyesi 2014 yılı asfaltlama çalışmalarına dolu dizgin devam ediyor. İlçenin dışından ilçenin merkezine doğru başlatılan çalışmaların ara sokak ve caddeleriyle devam ettiğini hatırlatan Belediye Başkanı Orhan Bulutlar, yaz mevsimi dolayısıyla belediye olarak çalışmalarımıza hız verdik. Belediyemizde 5. yılımızı geride bıraktık ve 6. yılımız çalışma kalitemizden asla taviz vermeden ilk göreve başladığımızda da şunu söyledik. İlçe dışından merkeze doğru hizmet edeceğiz dedik ve bu sözümüzle 6. yılımızdayız. İlçemize hep kaliteyi ve ilkleri getirmenin gayreti içerisinde olduk. Yine 2014 yaz sezonu içinde 30 bin ton standartlara uygun sıcak asfalt serimi gerçekleştiriyoruz. Geçen yıldan kalan işlerimizi tamamlamaya çalışırken diğer taraftan da görünüme de önem vererek eskiyen bir takım yerleri yenilemeye çalışıyoruz. Belediyemizin imkanları halkımızın ayaklarının altına seriyoruz. Memleketimizin menfaatleri için ben ve ekibim sürekli olarak çalışmaya hazırız dedi. TESKOMB Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Akal, Erzurum'da 210 esnafa 7 ayda 12 milyon Türk lirası kredi imkanı sağladıklarını açıkladı.
Türkiye Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Birliği Genel Başkan Yardımcısı ve Doğu Bölge Birliği Başkanı Hüseyin Akal, 2014 yılının ilk 7 ayında kredi talebinde bulunan 210 esnafa 12 milyon lira kredi kullandırdıklarını söyledi. Aynı zamanda Erzurum Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı olan Hüseyin Akal, Ramazan ayında da boş durmadıklarını belirterek üyelere istedikleri krediyi ödediklerini ve hiçbir esnafın kredi isteğini geri çevirmediklerini vurguladı.
2014 yılının girişinden bugüne kadar 220 yeni ortağa kredi vermişiz. Bunun toplamı da 13 milyon TL'ye ulaşmış. Kredi vermekte bir sıkıntımız yok. Kredilerimizin dönüşünde de bir sıkıntımız yok. Erzurum esnaf ve sanatkarı borcuna sadık. Bugün aldığı krediyi rahatlıkla ödeyebilen bir karaktere sahip diyelim. İnşallah bu böyle devam edecek. Temennimiz bu miktarları iki katına çıkarmak. Ancak kıştan çıktık, yaza geldik, yazın Ramazan'a geldik derken iş hayatı biraz yavaşladı. İnşallah bunları aşacağız. Yeni kredi verme imkanını bulacağız yenilerinde.
Sayın seyirciler, son günlerde ülke genelinde meydana gelen cep telefonu dolandırıcılığı olaylarında artış yaşanması üzerine Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nden bir açıklama yaparak vatandaşlar uyarıldı. Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada cep telefonu dolandırıcılarının ilginç yöntemlere başvurdukları belirtilerek şu bilgilere yer verildi. Türkiye'de telefonla para ve kontör dolandırıcılığı yapanlar geliştirdikleri çeşitli yöntemlerle aradıkları kişiyi ikna etmeyi başarıyor. Dolandırıcılar bilgisayar programı yardımıyla 155 polis imdat hattından arıyormuş izlenimi vererek rastgele seçtikleri kişileri arıyor. Kendisini polis ya da savcı olarak tanıtan dolandırıcılar aranan kişiye kimlik bilgileri, telefon numarası ya da banka hesaplarının terör örgütleri tarafından ele geçirildiğini ve kullanıldığını söylüyor. Kendisini emniyet amiri, rütbeli asker, hakim veya savcı olarak tanıtan dolandırıcılar çeşitli vaatlerde bulunarak kişileri dolandırıyor. Kolluk hizmetlerimizde halkımızın can güvenliği esas alındığından operasyonlar bir faaliyet içerisinde kesinlikle vatandaşlarımız dahil edilemez. Aksi bir söyleme kesinlikle itibar edilmemelidir. Herhangi bir konuyla ilgili olarak vatandaşımızın bilgisine ihtiyaç duyulduğunda polis veya jandarma ilgiliyle mutlaka yüz yüze görüşme yapar. Aksi bir durumda itibar edilmemelidir denildi.
Evet, 15 Temmuz tarihinde malum atlama kulelerinde bir göçük meydana gelmişti. Halen daha bilirkişi raporu ve soruşturma devam ediyor. İşte bu konuda sevgili izleyiciler, Jeofizik Mühendisleri Odası Doğu Anadolu Bölge Başkanı Rufai Çınar, Erzurum'da ilk defa böyle bir oluşum gördük dedi. Oluşum obrük. İşte haberimiz. Atatürk Üniversitesi kampüsü ile Yenişehir semti arasında kalan tarihi kiremitlik tabyada 4 metre çapında ve 10 metre derinliğinde obrük oluştu. Kentin savunması için 1867 yılında yaptırılan tarihi mekana hafta sonu piknik için giden ve obruğu keşfeden Jeofizik Mühendisleri Odası Doğu Anadolu Bölge Başkanı Rufai Çınar, Doğu Anadolu bölgesinde ilk kez obruk gördüğünü söyledi. Yeraltı sularının karbondioksitle birleşmesi sonucu oluşan karbonik asitlerin kireç taşında zengin olarak toprak tabakalarına çökerek obrukları meydana getirdiğini anlatan Çınar, ilk bakışta doğal göçük olduğu belli. İnsan eliyle olmadığı anlaşılıyor. Tamamen doğal bir süreçte oluşmuş. İlginç olan kireç taşının bulunduğu yerlerde, yani İç Anadolu'da daha çok görülmesi. Erzurum ve çevresinde ilk defa böyle bir oluşum görüyorum dedi. Evet, Erzurum yapılan yüksek irtifa kamp merkezi ile çok sayıda kulübün gözdesi oldu ve şu ana kadar Erzurum'da 20'ye yakın profesyonel veya amatör kulüp kamp için Erzurum'u seçti. İşte bu manada 2000 rakımda olan bu kamp merkezi için Valilik ve Büyükşehir Belediyesi yeni sahaların yapılması için kolları sıvadı. Deniz seviyesinden yüksekliği 2000 rakım olan ve her branştan sporcuların tercih ettiği Erzurum'da Suudi Arabistan, Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan ve Türkiye'den 20 futbol takımı kamp yapıyor. Palandöken ilçesindeki yüksek irtifa kamp merkezinde antrenmanlar gerçekleştiren takımlar 2000 rakımlı enerji depolayarak yeni sezona en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyor. Bu kapsamda Süper Lig, PTT Lig ve Amatör Lig'de daha fazla takımın kente kamp yapabilmesi için Erzurum Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni futbol sahalarının yapımına başlandı. Valilikle Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü tarafından da aynı yerde futbol sahaları yapılacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, marka bir şehir inşa edeceklerini belirterek rutin çalışmaların yanı sıra spor alanlarında da önemli yatırımlar yaptıklarını söyledi. Geçelim Büyükşehir Belediyespor'a. Büyükşehir Belediye Erzurumspor büyük umutlarla defansın sol tarafına transfer ettiği Onur Kıntaş'la yollarını ayırdı.
Yeni sezon hazırlıklarını kendi şehrinde sürdüren ve ikinci etap kampına hazırlık maçlarının yanı sıra taktik idmanlarıyla devam eden Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da kampla birlikte transfer çalışmaları devam ederken hazırlık maçlarında iyi görüntü sergilemeyen Onur Kıntaş'la yollar ayrıldı. Büyük umutlarla Karşıyaka'dan defansın soluna transfer edilen Onur Kıltaş, Yeni Amasyaspor oynanan özel maçta kendisinden bekleneni veremeyince kulüpten gönderildi. Maybeyazlı yönetim teknik heyetten gelen rapor doğrultusunda genç futbolcuyla görüşerek kendisini kulüpten yolladı. Bu futbolcudan boşalan bölge için yeni arayışlar başladı. Kanal 25 Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gece diliyorum. Hoşçakalın.